Karaman'da çatıdan düşen çocuk ağır yaralandı. Navigasyon şaşırttı, ambulans yetişti. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitenizde. Habere devam edeceğiz ama öncesinde videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman Organize Sanayi Bölgesi'nde yaşanan olay yürekleri ağza getirdi. Konya'nın Karapınar ilçesinden çatı tamiratı için Karaman'a gelen on altı yaşındaki M H A çıktığı çatıda dengesini kaybederek metrelerce yükseklikten beton zemine düştü. Ağır yaralanan genç arkadaşları tarafından hastaneye yetiştirilmeye çalışıldı ancak teknoloji az daha felakete neden oluyordu. Olay öğle saatlerinde O S B'de faaliyet gösteren bir işletmenin çatısında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Konya Karapınar'dan çatı tamiri yapmak için gelen bir ekipte yer alan on altı yaşındaki M H A, iş esnasında bir anda dengesini kaybederek yüksekten aşağıya düştü. Talihsiz kazayı gören ekip arkadaşları paniğe kapıldı. Zamanla yarışan arkadaşları ambulans beklemek yerine M H A'yı özel araçlarına alarak hızla Karaman'daki en yakın hastaneye ulaşmaya çalıştı. Ancak yolculuk sırasında devreye giren navigasyon uygulaması ekibi yanlış yönlendirdi. Hastaneye gitmek isterken Valide Sultan Mahallesi'ndeki tren garı civarına kadar gelen ekip burada ne yapacaklarını şaşırdı. Gencin durumu ağırlaşınca zamanla yarışan arkadaşları yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak yardım talebinde bulundu. İhbar üzerine olay yerine yönlendirilen sağlık ve polis ekipleri kısa sürede şahısların bulunduğu noktaya ulaştı. İlk müdahalesi ambulans içerisinde yapılan on altı yaşındaki M H A, Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Genç işçinin vücudunun çeşitli yerlerinden ağır yaralandığı öğrenilirken sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu belirtildi. Polis ekipleri olayın yaşandığı işletmede ve bölgede inceleme başlatırken olayla ilgili tahkikatın sürdüğü bildirildi. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe gruba katılmak istediğinizi yazın, sizi dahil edelim. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.